Herkese merhabalar. Ben BCN Consulting Barcelona Danışmanlık'tan Bahadır ÖZKAZANÇ. Bugün sizlere 20 Mayıs 2025 tarihinde İspanya'daki mevcut yabancılar yasasındaki yeni köklü değişikliklerden bahsedeceğim. Biz bu yasayı yaklaşık bir yıldır bekliyorduk. Ve tabii ki uzun çalışmalar sonucunda mevcut yabancılar yasasında değişiklikler planlandı ve yürürlüğe girmesi 20 Mayıs 2025 olarak hesaplandı. <clears throat> Ve bu tarih itibariyle mevcut yabancılar yasasında birçok değişiklikler yapıldı. Gelin bunları bölüm bölüm inceleyelim. İspanya'da illegal olarak bulunan, yani oturuma müsaadesi ya da çalışma müsaadesi olmayan ya da İspanya ile ilgili planlar yapan siz arkadaşlar lütfen bu videoyu başından sonuna kadar eksiksiz bir şekilde izleyin ki tüm aşamalardan, tüm değişikliklerden haberdar olasınız. Elimden geldiğince sizlere tüm detayları vermeye çalışacağım. Ben normalde <clears throat> videoları çekerken ezbere dayalı, yani direkt anlatıma dayalı çekerim. Hiçbir zaman herhangi bir yerden okumam. Ama bugün bazı detayları size okumak zorundayım ki hiçbir detayı atlamadan size tüm bilgiyi aktarmak istiyorum. Evet, bu konuyu bugün videomuzda 5 bölüm olarak inceleyeceğiz. Birinci bölüm Arraigo türleri. Yani arraigo nedir? Arraigo, illegal durumda bulunan bir kişinin İspanya'da legalleşme, yani oturumu olmayan bir kişinin oturum sahibi olabilmesi için çıkartılmış bir nevi oturum tipidir. Arraigo 2025, 20 Mayıs 2025 tarihi itibariyle 5 farklı arraigo türü oluşturuldu. Bunlardan birincisi Arraigo social. İkincisi Arraigo sociolaboral. Üçüncüsü Arraigo formativo. Dördüncüsü Arraigo segunda oportunidad ve beşincisi Arraigo familiar. <clears throat> Arraigo, İspanya'ya giriş yaptıktan sonra ikametinizi yaptırır yaptırmaz 2 yıl boyunca İspanya'da kaldığınızı kanıtlayabildiğiniz takdirde mevcut durumunuza göre başvurabileceğiniz oturum tipidir.
Şimdi bu durumları inceleyeceğiz. Eskiden 20 Mayıs 2025 tarihi öncesinde Arraigo oturum türlerine başvuru süresi 3 yıldı ve şimdi 2 yıla indirildi. Ama bunun da şart nedir? İspanya'ya giriş yaptıktan sonra ikametinizi, belediye adres kaydınızı yaptırıyorsunuz ve adres kaydını yaptırdıktan sonra 2 yıl süresince yaşıyorsunuz ve İspanya'da yaşadıktan sonra durumunuza göre bir arraigo türüne başvuru yapabilirsiniz. Arraigo social. Arraigo social, sosyal durumunuza göre başvurabileceğiniz bir oturum tipidir. Hem oturma hem çalışma müsaadesi içerir. Bu durumlar nelerdir? Anneniz ya da anneniz ve babanızla birlikte yaşıyorsanız İspanya'da, onların oturumu olup da sizin oturumunuz yoksa, onların ekonomik durumlarını göstererek bu oturuma başvurabiliyorsunuz. Ya da eşiniz oturuma müsaadesi varsa sizin yoksa, bu durumdan dolayı eşinizin imkanlarını, maddi imkanlarını gösterip buna başvurabiliyorsunuz. Veyahut da sizin bir banka hesabı açabildiyseniz tabii ki, açtıysanız, İspanya'da bir banka hesabınız varsa ve belirli bir miktarın üzerinde, yani yaklaşık olarak 25.000 euronun üzerinde bir bankada paranız varsa buna başvurabiliyorsunuz. Artı minimum haftada 20 saatlik bir iş teklifi almanız durumunda okuduğunuz alandan, yani sizin mesleğinizden farklı bir alanda olabiliyor. Tabii ki her zaman aynı meslek grubunu tavsiye ediyoruz. Her zaman her videoda söylerim. Ama yoksa da farklı bir alandan en az 20 saatlik bir iş teklifi alarak buna başvurabiliyorsunuz. Arraigo sociolaboral. Arraigo sociolaboral 2 yıl içerisinde en az 6 ay sigortalı çalışmış şartı aranır. Yani bu nasıl oluyor? Şimdi diyorsunuz ki ya zaten adı üzerinde arraigo, ben illegalim, nasıl sigortalı olacağım? Yani oturumumu, çalışma müsaademi nasıl sigortalı olacağım? Şöyle, diyelim ki geldiniz İspanya'ya. İspanya'da ilk olarak oturum kartı ve çalışma müsaadesi aldınız. Belli bir süre çalıştınız. Sonradan oturum kartınızı yenileyemediniz. Bir nedenden dolayı. Ve bu süreç 2 yıl içerisinde, yaşadığınız 2 yıl içerisinde 2 yılın toplamında 6 ay sigortalı iseniz buna başvurabiliyorsanız. Ha, değilseniz Arraigo Social'a başvurabilirsiniz. Arraigo Formativo. Yine 2 yıl. Bu Arraigo'ların hepsi 2 yıl şartı aranıyor artık. 2 yıl boyunca ikamet edip üniversite mezunuysanız veyahut da İspanya'da hizmet sektöründe personel ihtiyacı olan firmalar ya da kuruluşlara özel düzenlenen kurslara kayıt yaptırarak o şekilde eğitim amaçlı, hizmet amaçlı, yani çalışma amaçlı olan Arraigo türüne başvurabiliyorsunuz. Bir kurslar var, belirli kurslar var resmi sayfalarda düzenlenen. Yani yabancılar polisinin hazırladığı bazı resmi sayfalarda çeşitli kurslar var. Ya da İş ve İşçi Bulma Kurumu'na giderek de bu kursları bulabilirsiniz. Bu kurslara kaydolarak bu kurslar üzerinden oturma ve çalışma müsaadesine başvuru yapabiliyorsunuz. Dördüncüsü Arraigo Segunda Oportunidad. Bu nedir? Diyelim ki belirli sebeplerden dolayı var olan oturum kartınızı yenileyemediniz. Bu size yeni bir şans olacak. Ve bu şekilde yenileyemediğiniz oturum kartını tekrar yenileyebileceksiniz. Bu oturum tipi 1 yıllık olur, 2 yıllık olur, diyelim 5 yıllık oldu. Türkiye'ye döndünüz, yenileyemediniz. Bu şekilde artık yenileyebileceksiniz. Ve en son olarak Arraigo familiar. İspanyol bir çocuğunuz varsa, İspanyol vatandaşı olmuş çocuğunuz varsa veyahut da anneniz ya da babanız İspanyolsa onun üzerinden oturuma başvurarak 5 yıllık oturma ve çalışma müsaadesi kartı alabileceksiniz. Ayrıca ve ayrıca engelli birisine, yani İspanyol vatandaşı olup da engelli birisine bakıyor şeklinde kendinizi başvuru için hazırladığınızda o zaman da yine aynı şekilde hem oturma hem çalışma müsaadesi alabileceksiniz. Yani bakacağınız kişi engelli bir kişi olabilir ve İspanyol vatandaşı olması gerekiyor ve bu şekilde ona ben bakacağım diye bu oturum tipine başvurabiliyorsunuz arkadaşlar. İlk etapta bu oturum tiplerinde 1 yıllık veriliyor. 1 yıllıktan sonra 4 yıllık şekilde uzatılması kararı alındı. 1 artı 4 oluyor. Toplamda 5. 5 bittikten sonra larga duración dediğimiz her 5 yılda bir değişen süresiz oturum alacaksınız. İkinci bölüm iltica başvuruları ve yeni düzenlemeleri. Şimdi iltica başvurularında tabii biliyorsunuz belirli kurallar var. İltica başvurularında ama tabii bunları daha sonraki başka bir videomuzda da inceleyeceğiz. Fakat şu var, 20 Mayıs 19 Ağustos 2022 tarihinden 20 Mayıs 2025 tarihi arasında iltica başvurusu yapıp ret alanlar maalesef o kaldıkları süre, yani İspanya'daki kaldıkları süre Arraigo'dan sayılmayacak maalesef. Yani şöyle Şu tarihleri kapsıyor. 19 Ağustos 2022'den 20 Mayıs 2025'e kadarki o süre içerisinde ilticaya başvurup ret alan arkadaşlar maalesef o kaldıkları süre Arraigo'dan sayılmayacak. Yani Arraigo türlerinden herhangi bir tanesine başvurmak için maalesef sayılmayacak. Ama 20 Mayıs 2025 ile 20 Mayıs 2026 tarihi arasında başvuracak olan, çünkü daha Mayıs yeni başladı ve başvuranlar veyahut da başvuracak olanlar için bu durum söz konusu değil. Yani 20 Mayıs 2025 ile 20 Mayıs 2026 tarihi arasında ilticaya başvurmuş ya da başvuracak olanlar için bu süre sayılabilecek. Yani daha öncesi için maalesef sayılmıyor ama bundan sonra belli başlı bazı Arraigo türlerine başvurabileceksiniz ret aldığınız takdirde. Bölüm 3'e geçelim. Aile birleşimi daha da kapsamı geliştirildi. Biz ona biliyorsunuz reagrupación familiar diyoruz. Aile birleşimi. Çocukların yaşı, yani getirtebileceğiniz çocukların yaşı 21'den 26'ya yükseltildi. İnanılmaz bir yenilik gerçekten. Hani tabii ki burada çocuğun size maddi olarak bağımlılığını ispat etmeniz gerekiyor. Bu çok önemli. Aksi halde yine verilmiyor. Ve 80 yaş üstü ebeveynlerde, diyelim ki anneniz ya da babanızı getirtmek istiyorsunuz. Biliyorsunuz annenizi ve babanızı reagrupación familiar, aile birleşimi yoluyla getirtmek istediğinizde o annenize ya da babanıza her ay belirli bir miktarda para göndermeniz gerekiyor 2 yıl boyunca. Aksi halde maalesef getirtemiyorsunuz. Ama 80 yaşında üstünde olduğu zaman artık bu ekonomik bağımlılık kanıtı ortadan kalkıyor. Bu da çok güzel bir yenilik bence. O yaşta anne ya da babanız varsa sizin para göndermenize gerek olmadan annenizi ya da babanızı getirtebileceksiniz. Evli olmayan partnerler ve bakıcı aile üyeleri de tanınıyor. Yani burada dediğim gibi pareja de hecho gibi evli olmayan partnerler artı bakıcı olarak da yani bakıcınız olarak da İspanyol vatandaşıysanız getirtebiliyorsunuz. Eskiden zordu bunlar. Hani ama şimdi daha da kolaylaştırıldı. Ve bu gibi durumlarda eğer partneriniz ya da bakacağınız kişi İspanyol vatandaşı ise sizlere 5 yıllık oturma ve çalışma müsaadesi ilk olarak verilecek. Evet, bölüm 4'e geçelim. Öğrenciler için birçok yenilik var. Nelerdir bu yenilikler? Birincisi iş arama, tabii ki daha önceden başlamıştı ama İş arama vizesi oturumu 2 yıla yükseltildi. Artık öğrencilere eskiden 20 yıl çalışma, tabii öğrenci derken bakın yüksek lisans, doktora vesaire gibi durumlar için, dil kursuyla gelen arkadaşlar için bu hakkı vereceklerini sanmıyorum ama yine de ilerleyen günleri bekleyelim. Bakarsınız bir değişiklik olabilir. Yüksek lisans, doktora gibi eğitimlerle gelen öğrenci, yüksek öğrenimini İspanya'da gören öğrencilere eskiden 20 saat iş hakkı tanınırken şimdi 30 saate çıkartıldı. Haftada 30 saat çalışabiliyorsunuz. Ve daha sonrasında direkt olarak çalışma müsaadesine, yani öğrencilikten normal direkt çalışma müsaadesine geçiş çok kolaylaştırıldı. Bu çok çok güzel bir şey ve bir de bir yenilik daha var. Tabii ne zaman uygulamaya hızlı bir şekilde geçer bilmiyorum ama diyelim ki başlangıçta eğitim süreniz 1 yılsa size 1 yıllık verilecek. 2 yılsa direkt 2 yıllık oturum kartı verilecek. 3 yıllıksa 3 yıllık, 4 yıllıksa 4 yıllık. Yani hep böyle yenileme gereği duymayacaksınız artık arkadaşlar. Bu da bence çok güzel bir yenilik. Hani her zaman her şekilde böyle her yıl yenilemeden eğitim süresi boyunca kendisine bir kart verilecek. Ve bölüm 5'te kısacası değerlendirme bölümü, ilk oturum izni artık 1 yıl olacak ve daha sonrasından 4 yıl şeklinde uzatılacak. Öğrencilik, iş arama, çalışma gibi statüler arasında geçiş artık daha da kolaylaştırılacak. İş arama oturumu 2 yıla çıkartılacak. Ve eş ve çocuklar başvuru sırasında çalışma hakkı kazanacak. Başvuru sırasında, yani onay almadan başvuru sırasında hala bu tam net yürürlüğe girmedi. Yani şu düşünün, siz diyelim oturum sahibisiniz ve eşinize ya da çocuğunuza başvuru yaptınız. Onlar da İspanya'dalar. Ve bu başvuru sırasında çalışmaya başlayacak deniyor. Ama henüz daha bu yürürlüğe girmedi. Umarım hızlı bir şekilde ilerleyen günlerde bu yürürlüğe girer. En azından onay beklemeden de hızlı bir şekilde çalışmaya başlanır. Evet arkadaşlar, kısaca yabancılar yasasındaki değişikliklerin tamamıyla ilgili size bilgi vermiş oldum. Ve bu konuda ihtiyaç duyarsanız soru amaçlı öncelikli olarak bizlere telefon yoluyla hafta içi her gün çalışma saatlerinde 0034 621 06 10 77 nolu telefondan ulaşabilirsiniz. Telefondaki Soracağınız sorulara herhangi bir ücret almıyoruz. Ama özel bir Zoom görüşmesi veyahut da ofisimize gelip de bizimle görüşmek isterseniz web sitemizden randevu alıp oradaki bilgileri de okuyup ona göre bizlerle görüşme ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu video sizler için faydalı olur. Gerçekten çok büyük yenilikler oldu, değişiklikler oldu. Ve bu değişikliklerin biliyorsunuz asıl nedeni çalışma ve oturma müsaadesi olmayan ya da illegal durumda bulunan kişilerin legalleşebilmesi, hayatlarını daha iyi şartlarda yürütebilmesi, artı personel ihtiyacı bulunan tüm sektörlerdeki bu ihtiyacın azaltılması. Çünkü gerçekten oturma müsaadesi, çalışma müsaadesi olmayan birçok kalifiyeli, kalifiyesiz insan var İspanya'da. Ve bunların kullanılabilmesi için, verimli bir şekilde kullanılabilmesi için bu yasadaki değişiklikler yapıldı. Bence çok güzel bu değişiklikler. Daha da kolaylaştırılacak daha birçok şeyler önümüzdeki günlerde. Çünkü Mayıs yeni bitti ve birkaç ay içerisinde yine bu değişiklikler, yani uygulamalar yürürlüğe girdi bazı bölgelerde ve inanıyorum ki ilerleyen aylarda tüm yapılan değişiklikleri, örneklerini göreceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizleri tavsiye edebilirsiniz. Yeni bu alanda ihtiyaç duyan ve bu videoları izlemek isteyen tüm arkadaşlarınıza videolarımızı gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bizlere de ulaşabilirsiniz. Her şekilde sorularınızı elimizden geldiğince cevaplamaya çalışırız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.